Ne şey alalım? Ne bot lane? Draven oynayayım mı? Ben Draven oynayacağım.
Biz.
Takımcı oynamayı özlemişim ya.
Abi oyun oynuyoruz.
Hadi iyi oynayayım da biraz keyif alalım.
Adam
O
O da Full tryhard o zaman.
niye kopya aldı ya?
Evet.
zaman yanlış kadro demiş.
Ben niye rel aldım?
Ya <laughs> işte.
Ben çıkıyorum o halde.
<laughs>
<laughs>
Abi niye koşuyoruz?
Oy.
Aa, ama bu ne?
Ha, ne yapıyorsun?
Bu çok troll ama bu cidden.
Abi adam trollüyor ya.
Atma be.
Bunu alalım.
Hayır hayır.
Evet, bunu alalım.
Hayır, oyna oyna oyna.
Gel gel.
Hayır hayır.
Oyna şunu. Abi
Bence level 1'i kaybediyoruz.
Yok oğlum ben varım, ben varım.
Kazanırsınız oğlum, manyak mısın?
Draven A gir.
Atla zaten.
Ne yapıyor bu?
Aa, ne yapıyor lan bu?
Kanka asist var, asist asist. Oh.
Oğlum adam
Kesemedi.
Aa, bizim wardlara bakalım.
ölmedi ki ya.
Aha, arkalarından arkalarından.
Aa.
Go go go.
Farfetch
Zıpla zıpla zıpla.
Geldim geldim. Poppy Poppy Poppy.
İyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim diyor evlatlar.
Ready al, ready ready. Aha
Poppy bu kadar
Gel
aha, burada burada,
geri
gel şuraya.
gel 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 gel.
Ben bottayım. Ben bottayım.
Ben atım.
Tamam biz kestik.
At adamım ben.
<laughs> At adam.
Kesin kesemeyecekler ya.
At adam Farfetch.
Adam gir at adam.
Koydum kanka base'i.
Trolleme. Ne yapıyorsunuz?
Oğlum sen nasıl trollüyorsun?
Çıkın.
Çok cringe.
Öldürdük öldürdük.
Oy.
Nice nice word.
Tamam, bunu da dive'larız.
Oy helal takım be.
Çektir baby.
Dive'larız. Geçirme onu.
Adam beni
Kendi kuşlarımıza ward atsana Ksaez.
Heal'ım var, heal'ım var.
Bir
Heal
Yok ki ward'um
ara atabilir.
exhaust yok.
kanka, ward'um yok.
Okey kanka.
Dive'lamıyoruz mu?
nasıl aylıyoruz ya? Çalıma baksana.
Kanka TP atayım senin için oraya. Dive var mı botu ya, geleyim mi?
Bir tık daha yavaş, bir tık yavaş, bir tık yavaş.
Ya var var, bak kurdum. Boş ver, golem golem bırak ya.
Koşun koşun koşun. Ben gelip öleceğim.
Aa!
Koş.
Geliyorum ben.
Koşup öleceğim ben.
Karşı jungle burada.
Aa, kaçıyor.
Aha,
Buna bak.
Set man.
bura bura mı? Gel.
Allah, niye girdin?
Aha tip Veigar attı, Veigar attı, Veigar attı. Ben geliyorum bu arada.
Ben öleceğim bu arada. Haberiniz olsun. Kim
Kaç.
Word bence.
tanklıyor? Tanklamayın, tanklamayın, kaçın.
Kaç lan?
Kaçamıyorum, kaçamıyorum.
Gel tanklıyorum, çık lan.
Otolaş atacak. Atmadı lan adam.
Buna da buna da gel. Tank. Aa, bu 2 level.
Arkadaşlar, Ragner solo
İrelia
Tanklayacağım, gelin.
demiş.
Gelin.
Gola gola.
TP atabilir.
Gel gel gel. Bekle bekle.
Gerizekalı. Poppy geldi maymun herif.
Tanklıyorum, go.
Sen bir tava basar.
Aha, TP geliyor.
Al bunu, al bunu, al bunu.
İlerle, ilerle, ilerle.
Flash yok, flash yok, flash yok.
Tamam, beni bırak.
Okey, öldü zaten.
Kaçın lan.
Güzel.
Bozdum. İlerlenin base'ini bozdum.
Yes, mide gel.
Geliyorum buraya. Lulu'yu keseriz.
Ya oraya niye geliyorum? Camp keseceğim.
Ben gelemem bu arada şeye. Mid'de çok wave'im var, kaybetmek istemedim.
Ya vurma onu, vurma vurma. Camp'ini çalarım.
Aa, 2 level oldum lan, Power Spike.
<laughs> Kendini çalar. Bak bak.
2 level oldum, Power Spike.
Geldim geldim. Gel gel.
Şuna bak.
Ah, çok hızlı adam.
Abi ben Poppy'ye karşı oynuyorum ya.
Bunlar pushlamak zorunda mı?
Şuna bak, karşı jungle'ın yaptığına bak ya.
Oğlum, jungle diff'e bak ya.
Aa, FF.
Kanka yardım edeyim istiyorsan sana.
Bizim botta canımız sıkıldı Kireas.
Oo tamam.
Yardıma gel, diyeceğiz.
Ay.
<laughs>
Ölüm bana ne?
Canımız sıkıldı. Kireas gel oğlum buraya. Eğlendir bizi.
Oğlum ne boş adamsın ya. Geber bana ne?
<laughs> Dive mı attık ya?
Ben camp keseceğim ya.
Parlak.
Yani <laughs> Kireas geliyor mu?
Geliyor mu gel? <laughs> Geliyor mu gelmiyor musun?
Yani bak bak geliyorum, gir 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 gir.
Tipim var bu arada, atabilirim istiyorsan.
Hayır hayır. Allah, ne yaptım lan?
Girişim yok lan.
Tamam tamam, iyiyim ben. Tekrar gireriz bu arada.
İyiyim ben diyor ya.
Tamam.
Aa bak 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 bak.
Var. Aa, geliyor.
Poppy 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 Poppy.
Geliyorum geliyorum.
Geliyorum
Holy shit.
Papi papi papi
geliyorum, ben de geliyorum.
Öldü o, öldü.
pengami pengami.
Barak öldü.
Allah.
Yok yok, sağ ol. Jungle diff olduk. Dedim ama ben sana Kireas.
Devam eder mi?
Gelirlerse.
Oo.
Bırakın adam jungle'da.
Ben dönüyorum ya mid'e.
Ben karşı jungle'a giriyorum.
Kireas flash yok ya, mid'e mi kestik kanka bir anda?
Ben burada supportif oluyorum şu anda.
Yardım ettim.
Eyvallah kanka.
Geliyorum oraya.
Oğlum çok ses var lan. Sakin ol. Başım ağrıyor.
Baba yorgun.
Oğlum sesli oyun mu oynayalım?
Kireaslar adam olmaz ya.
Kanka herkes bağırıyor.
Baba yorgun.
Gel sana buradan alalım.
Dive'larız bunları ya.
Geleyim mi?
Yo, Poppy gelecek yine ki.
İki... Tamam ikiniz gelin işte.
Dur ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Mid jungle değil misiniz?
Ultim yok ama ultim yok.
Bir olmaz sana.
Ama ben tank kesiyorum.
Bak oyunu öğretiyorum. Bir ittiniz ya. Şimdi şuradan böyle
Hı.
Aa bak bak bak, Poppy Poppy.
gelin.
At ya Farfetch.
Kireas adamı sokmuyorum kanka.
Gir.
Poppy buradaydı bu arada.
Allah belanızı
Lan bir can.
Helal kanka.
versin ya.
Reportlayın Farfetch'i.
Çıkıyorum. Çık.
Poppy geliyor, Poppy geliyor. Ben de geldim.
Çıktım tak.
Öldüremedim mi lan onu?
Oğlum ölmedi mi adam? Yardım edin ama.
Kireas geldim kanka. Geldim geldim.
Oyna burayı, oyna. Lulu'ya bak, Lulu'ya bak.
Lulu'nun neyi var? Neyi var? Neyi var?
Var her şey. Sal bana.
Ha, çok iyi bir oyun.
O. Neyse neyse bak.
Aa, Electrocute.
Aa ne?
Aa Electrocute my bad ya.
150 stack var ya.
Allah my bad.
Tamam tamam alırız onu.
Aa.
Kesin öleceğim, adam yiyeceğiz.
Senin olsa ne derdi?
Electrocute.
Serin pentamı çalıyor lan.
Electrocute patladı.
<laughs> Senin olsa şey
Hayvan herif.
Kanka.
derdi. Bahane falan üretmeye çalışırdı böyle.
Şey ya böyle skillim parmağım şey oldu, çok komik.
Birazcık mid diff oldu ya.
Kanka.
Kanka biraz mid diff oldu be.
Hard mı? Yok ya bu arada.
Burayı dayla.
Kanka dedim ama ya.
Bak birden döneceğim, tamam mı?
Kanka minimal bir diff.
Flash'la dönüyorum. Ne yapıyor lan bu manyak? Aa salağa bak.
Şerif 5. ayın. Aa bu ne?
Salaya gördün mü? <laughs>
Martılar mı geldi lan gene? Ne oluyor oğlum? Ses ne ya?
Aa.
Oy.
Ben base atmak istiyorum oralara.
Hayır hayır.
Benim ayarlarım bozuk. Okey, şu wave'i biraz pushlayayım.
Ultim geliyor herhalde.
Ward'u gördün değil mi?
Bak bak.
Kireas, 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 Kireas.
Ward'u gördü değil mi?
Ne kanka ne alo alo ne kanka
Mit, mit, mit.
Ragner
Kes, kes.
ne için kanka alo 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 ses ses ses
savaşıyor ya.
Artık oğlum bir sus artık be!
<laughs>
Onu ben keseceğim, ben keseceğim.
İleri ileri ileri.
Hadi girelim ya, Ragnar'ın
Öf.
Ulti atacağım, ulti atacağım, ulti atacağım, ulti atacağım.
geleceği yok.
Dur dur, ulti atayım.
Yok. Tamam.
Kireas minimal kafanı
Veigar bota geliyor takım, sorry.
Aa, topu çevirdi
sokacağım şimdi bir şey ya.
Ne diyorsun
lan sana adam.
Sus artık be.
kanka? Sakin ol kanka.
Veigar bota geliyor.
Bağırmayın oğlum ya. Delirtmeyin beni.
Yardım. TP TP.
Birisi bottaymış kanka.
Yok, TP'm yok benim.
Veigar bot sanırım.
Veigar botta.
Aa burada lan Veigar mavi de.
Aa, Lulu ne güzel oynuyor oyunu.
Öldüm.
Aha, biraz.
Ses adam burada lan nasıl botta?
Oğlum ne yapıyor?
Oğlum, vur lan gel gel yardım et.
Gromp'u kesebilir miyim acaba ya?
Siktir.
Attırmadım.
Base attırma. Koş koş koş.
Biraz bir şey al, bir Q atsana kanka, tek
Tamam
Koşsana.
atıyor mu?
atmıyorlar. Lan atmıyorlar sanki.
Daha niye ward alıyorsun sen?
Canım öyle istiyor.
Bota base TP, bota base TP.
Atmıyorlar dedim bak.
Güzel.
<laughs> Ama Kireas bota <laughs> gelip gelip ölme artık lütfen ya.
Aa, hep aynı yerde ölüyor bir de.
Lütfen artık intleme adamı.
İki kere ölmüş, ikisi de burada.
Her şey var sanırım Irelia'nın.
Aha.
Hep all-in atıyor.
Aa ben de gelmişim lan.
<laughs> Q'su yok.
Koş koş.
Selamünaleyküm. Heal bassana koşayım.
Poppy geliyor buradan. Poppy geliyor. Şurada. Önünüze çıkacak.
Flash'ını aldık gibi ya.
Oh.
Poppy geldi.
Q daha yetişti.
Oha, şeyden ne gold aldım öyle.
Poppy Poppy.
Ne oluyor lan?
Flash'ı vardı değil mi Aurelia'nın? Atmadı.
Sanırım yoktu ya. Ama bayağıdır kullanmıyor, anlamadım o yüzden ben de.
Aa Drake alıyorlar.
Bir de dive
Alsınlar
Drake alıyorlar.
atıyordur.
Buraya
kanka, boş ver.
Drake alıyorlar Drake.
dive ya.
Topu al ya.
O da olur.
Gelsene kanka.
Topu al.
Boş ver kanka, alsınlar.
Ses, biz oynarız ses buraya. Oğlum güvenliğim
Yok oğlum ultim yok, flash'ım da yok.
Oynamayın kanka. Ada öldü Kireas büyük ihtimal.
Ben bu arada gelmiyorum Kireas.
Eşekleri
Lulu ultisi yok. Oğlum bunlar 5 bot lan.
Oğlum keserim hepsini keserim ben rahat ol.
A
Buna bak.
Ben mid kule alıyorum Kireas.
Yardım et ses.
Yok.
ya TCL'deyim sanki kimse gelmiyor yine bize.
Kanka ne yapıyor bu?
Lan bunu da kes. Ne yapıyor lan bunlar?
Kaplumbağa.
Zaten TSL'lisin.
Aha.
TSL ama.
Aha. Anıl.
Gir. Exhaust oldum ben.
Daha,
Sen niye o kadar
Kireas bu da
daha kötü.
gittin ki?
Gel gel gel.
ne kanka ya yine.
Ha biz oğlum biz olmuşuz ya.
Kanka.
Tamam tier 2 aldıysan Word. Ah be.
Onu da alamadık ki.
Gel ya topa da Kireas ultim var gel.
Vay be kanka ya.
Tam mavi kit alacağım bekle bir.
Gelin buraya.
Geliyorum gelir.
Lulu W'su çok hatırlıyor seni ya.
Kireas gel gel.
Kule bana döndü bir de orada.
Atlıyorum. Assassin's Creed go go. Assassin's.
Aa. Kötü olmuş.
Ah!
Ben çıktım. Öleceğim yoksa.
Oğlum videolar izliyorum. Vexler bir tur ultileri tutturuyor.
Evet bizimki de tuttu ama ben aldım kill ya.
Oğlum tuttu ya. Tuttu. Çaldı kili kanka ne yapayım yani.
Bakayım kim outscale alıyor. Ben outscale alıyorum arkadaşlar.
Ver FF ya.
Ya bir tane kurbağa için laf mı yapacaksın?
Ver ver. O benim farrağım ama.
Geçen Markun yaparken bir şey yoktu.
Oha. <laughs> O ne alaka lan?
<laughs> Yayını izliyordum.
Ha.
<laughs>
Claimlemişimdir. Yine FF vermişimdir ben muhtemelen. O tarz şeyler olunca FF veriyorum ben. Kestik mi Poppy'yi? Geldi mi? Gelmedi.
Aa flash'ı var, flash'ı var.
Rezalet.
Şimdi beni ölmesin kimse bir şey
Geliyorum.
Ben Veigar'ı kesmeye gidiyorum.
yapacağım.
İzle izle Veigar'ı izle.
Yok yok gelmedim.
Ölmeyeydi ya.
İzliyorum kanka.
Miss Fortune falan geldi.
Ultin gene geçti kanka insanların yanından.
Kanka ikisi bu arada çok ben beğenmedim.
Sen mi saldın oğlum?
Beğenmedim.
Bir de gelin, bir de gelin.
Yardım yok mu lan buraya?
Beğenmedim de. Geldim geldim. Flash'ı var mı ki onun? <laughs>
Lan adam duvar attı bana.
<laughs> Kireas da öldü.
Biraz gene öldü. Hem de MF öldü ya.
Kireas MF ölüyor <laughs> sürekli.
<laughs>
Gelin gelin. Aa Veigar var lan orada.
<laughs> Ya geldim kapattım kapattım bak bak.
Bak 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 buraya.
Oy bu ne lan?
Oraymış lan.
Oy. Buran ne?
Aman aman. Öldün mü? Uu.
Up buraya.
Oğlum Valkes'te böyle oynasaydım playoff yapardınız lan Farrak.
Oğlum böyle oynadığım için şampiyon olduk ya işte.
<laughs>
Oy.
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 Buna bak, buraya bak.
Ne oldu lan?
Tipim var ya ben bot.
Ben iğrenç birisiyim artık ya. Aha öldür onu. Taptan oyunu bitirelim ya.
Ah be çalamadım.
Top wave'i
Oğlum sen nasıl aldın lan onu? Ben ona şimşek attım lan adamın kafasını.
ben yine bir şeyler yapıyorum. Ah be kanka.
Oğlum ben gene bir şeyler yaptım da bende de çıkmadı yani.
Geldim.
Q'yu erken atsam yaşıyordum biliyor musun Ragner?
Dur dur Vex'i izlemek istiyorum. Üf.
Bu bir.
Üf. Bu bir mi?
Fena.
<laughs> Fight bitti lan.
Baba. 7 7. Oh!
Aynen kanka. Veigar doğdu bu arada.
Tamam. Buraya bir şey attım arkadaşlar.
Kireas ne yapıyorsun?
Kireas gene öldü. İyi bir MF
Kanka mid.
MF ölmedi en azından.
ölmedi şu sefer. Aynen.
Lan bu takımda da bütün shutdownları karşıya geriye veriyorlar.
Yapma kanka, yanarız bak. Şş, alo.
Of.
Aha şu vur oğlum.
Ölüyorum ben.
Oğlum ne güzel rift açmışım ya. Bak vurdu her yere. Tamam hadi geri.
Aa, ölüyorum.
Bu gelsinler, ben bir Q'da bozayım.
<laughs> Gelsinler, ben bir kile basayım diye.
Şurayı bait, şuraya
Kanka
Bence
bait, şuraya bait.
ya.
savaştık burayı. Savaştık burayı.
Gir gir.
Tipim var, tipim var. Allah nasıl bir
Allah.
Aa.
Kanka bu ne?
angle.
Aa.
Tip atabilirim.
Beni bırak beyler.
Bence at savaşalım.
Attım tipi, attım tipi, oynadık, oynadık, attım tipi.
Aa bu salak bana da aldı lan.
Of.
Ben yedim. Allah.
Oo bana bubble bubble attı. Her şeyi bana attılar.
Geldim Rago.
Ben fight bitti zannettim.
Kanka ultimon ultimon ultimon.
Koşuyorum beyler.
Salaklar her şeyi bana attı lan.
Ama
Koşuyorum koşuyorum.
Volleyball falan yedi.
tutacağı belirsiz ya.
Mid'i mi aldık ya?
Yok yok geldim.
Oyunu bitiremedik mi?
Bitir.
Oh.
Bitiremedik gibi. Benim çar ışınlanıyor nedense ya, anlamadım bir türlü.
Ben vuruyorum kuleye ya. Biraz kes oluyor.
İyi, ben de mid'i alıyorum o zaman.
<laughs> Sürekli shutdown veriyor bu arada her
<laughs> Keken öldü gelip ya.
Ben döndüm ya.
öldüğünde. Ölüyorum.
Allah kurtarsın.
Manam yok.
Oğlum bu kostüm çok iyi değil mi ya?
Benimkisi değil mi? Ben buna rank mink de aldım. Bir şeyler aldım böyle.
Ama öldür.
Yok yok. Keselim ki ben bunu.
Kaçmadın, manyak mısın?
Aa.
Ama İrelia'yı kesemeyeceksin gibi ya.
Koşuyorum.
Adam korkup kaçtı.
Ben attım base'i ya.
Draven güçlü gibi ya.
Bir Gromp alayım ben. Devam edeyim.
Pay to win mi bu oyun?
Kostüm değil.
O değil de bu Vex performansını nasıl 6-0-9 oynuyorsun ya sen?
Ah W'mu cancel'ladı
Dalga mı geçiyorsun kanka?
Ben varım oğlum.
Kill
kanka ya.
Senin
kaçırdığımı gördün mü?
Niye ölmüyor bunlar
Evet, <laughs>
yanında ben varım.
ya?
88 kere kaçırdın kanka yani.
Skill kaçırdım.
Aa TP geldi Veigar'dan.
Kanka ultiler kaçabilir, böyle şeyler olabilir bu arada.
Allah.
Burada arkanda Veigar TP'si var.
Öldük mü lan?
Ha, geliyoruz geliyoruz. Alttan geliyoruz.
Şeyim geldi.
Aa MF'e dön birler.
Shield tohum var.
Helal.
Supermassive geliyor.
Orada.
<laughs> Süper.
Vur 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 at. Aa.
Bitirsene kanka oyunu. Dur ben de geleyim hatta. Beraber vuralım kanka.
Bitiriyorum ben oyunu. Aha.
Ben solo rush alıyorum.
Aa bittiler.
Ah ulan.
FF mi verdiler?
GG.
Bizim mi bitirdiler?
Yok salak, vurdum. Ben Honor attı mı bilmiyorum.
Hak etti.
Ben galiba Next'e tıkladım direkt.
Ben Kireas reportlayacağım ya. Intentionally feeding'den.
Oha şeye baksanıza kaç. Bak üçümüz iyiyiz bak.
Açma skill.
Üçümüz iyiyiz. Üçümüz de beyazız bak. Bu iki gavat siyah olmuş.
Ayıp oluyor yalnız.
Ayıp oluyor. Language please.
TF önden... Aha. Go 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 fight.
Aha.
Ay yakala.
Oy.
Oy.
Flash at.
Flash koyalım mı?
Bence
Savaşalım lan.
Yok ya.
Flash at. Flash at.
koymadık ya. Gerek yok gibi.
Koymadım.
Aha.
Aha!
Adam
Kes bunu.
Ne yapıyor bu?
atladı.
Flash yok, flash yok, flash yok. Koy buna.
W açtım ben.
Koy buna, koy Kemo.
O cable cable.
Oğlum kessenize adamı.
Ben koydum flash'ı abi.
Ne oldu öyle?
Kimler flash attı?
Biri flash attı sanki ama bilmiyorum.
Kanka Ignite herhalde ahireti falansa
Next game'e saklıyoruz.
Ölmezdi gibi ya.
Kanka harbi ya. Şey ya, Showmaker şeyle oynuyor.
Leash at lan.
Blade'le
Blade de mi?
Gelsene de leash.
oynuyor.
Aa, leash istiyorum.
Hayır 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 gel.
Doran Blade.
Hayır leash lazım lan. Eğer şimdi.
Ya geç kaldık oğlum.
Yok Blade değil ya. Sword'la oynuyor. Long Sword'la oynuyor pardon.
Ya nasıl ya?
Smite atarsın Kireas zaten nasıl eder.
Vallahi ben Worlds'te izliyorum, hiç leash atmıyor kimse.
Ne?
Worlds'e bakıyorum, kimse leash atmıyor.
Sen Veloce'da değilsin.
Siz daha yarma oynuyorlar.
<laughs> Adama W atacağım, basic vur ha adamlara.
Tamam. Değilsin de.
Benim pasifi biliyor musun?
Hayır.
Kireas kuşlara war istiyor musun?
Ciddi misin sen?
At kanka bakalım ne yapıyorlar.
Lucian niye meta oldu tekrardan?
Yapıyorumdur. Bir şeyleri değişti işte orada.
Allah kahretsin seni ya.
Keyiften.
<laughs> Adam Lucian'ın pasifini bilmiyor.
Kireas böyle yaptım ya.
Ay süpersin.
Neyi değişti tam biliyor ama.
Eline sağlık. Adam bir dive'layalım ya.
Kuşamaya çalışıyorum.
Ben küçük trade'ler atmaya çalışıyorum ama.
He, Wave Ignore'la gel. <chuckles> Daha yarar.
Kanka bu wave nasıl ignore'layayım?
Kapatıyorum kanka.
Kanka bunlar da geliyor. Ne yapıyoruz? TP
Ben
Heal'ları yok değil mi?
bak. Galio TP atacak.
bunu kesip çıkıyoruz.
Tamam, dive'layalım.
Galio TP atacak, tamam mı? Unutmayın.
Ignite at, tankla.
Pasif yok bu arada. At tip at tip at. Çık direkt çık çık çık.
Çık çık çık.
Kalkıyorum ben.
Baba.
Aldık TP Word baya.
Devam et. Baba baba.
Bana attı exhaust.
Gelirse bakalım.
Aa!
Tamam.
Ne yapıyor bu?
Aa ne yapalım?
Ne yapıyor? Stun'ı koydum.
Buna da bekle.
W 3 saniye her şey.
Galio'yu kes.
Tamam geç.
Galio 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 Galio.
Buradan geçirmeyeceğiz.
Daha önce yapsaydık ya.
<laughs> Nerede kanka? Ligde mi?
Kanka.
<laughs>
Birlikte yapsaydık ya böyle şeyleri. Salak.
Benim ayakkabıya bak.
Şuna bak. Okey.
Ses çalar mıyım ya bunu, ne diyorsun?
Tankladı bir tane daha. Öldürdü sen onu ya.
Aa o ne?
Kanka ben onu aldım ya.
Abi TP lan.
Kanka ısırayım ısırayım ısırayım.
Wow çok güzel. Kes o zaman. Allah ölüyordu lan.
Babalar ölmez ya, rahat.
Dikkat et Kireas.
Değdi. Bir evde
Adam gözükmüyor.
O al.
kaybettim.
Ya bu wave'i alıp giderim bence.
Geldim geldim. Arkasındayım. Kanka kite'la oynayamayız gibi ya.
W2 W2.
Geri dönüyorum.
Tamam.
Ah, turret niye bana vuruyor ya, Allah kahretsin.
Sen trolledin ama orayı ya. Oo.
Bot lane. Okey siz atmayın.
Electrocute'u unuttum kanka ya.
Oo.
Electrocute'dan bana döndü turret.
Ben basic koydum ya.
Ha. Ben clear olacağım ya.
Ha, adamlar wave kaybediyor ki.
Ne yapıyor oğlum bu adam?
Trago'da ya bu oyun.
Öyle zaten.
Dragos sana bırak keşke.
At Q'mu at.
Keşke.
Ver.
6 olmamı biraz var ya Drago.
Verdim.
Ama bu yapışıp topa gelebilirim Drago.
Alright. Ama ben base alacağım sanırım.
Tamam diğer wave Galio miss de base'i diye düşünüyorum ya büyük. Tamam mid'de Galio.
Base almadım bu arada. Oynuyorum ben.
Galio mid. Geleyim mi? Gelebiliyorum şu an.
Şuna.
6 değilim ama. Galio bota geliyor bu arada.
Daha DC de bot side'da.
Gel gel.
Ben ölmeyeceğim. Öleceğiz ki.
6 değilim bu arada.
Gel buraya gel. Go go fight.
6 değilim.
Ha, oraya giderim, oraya giderim gel.
Galio 6. Galio 6.
Z yürü la.
Bakın. Set.
Alo.
Adamlar beni kesecek.
Aha.
Alo.
La burada adamlar ne
Aa,
Ya geldim, ulti var ulti var.
yapıyorsun?
Gir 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 gir.
Bunun flash yok, flash yok, flash yok. Heal'ım var benim.
İkisinde flash yok. İkisinde flash yok. Lee Sin de flash yok.
Lee Sin var arkada.
Aa.
W3, W2, 2, 2, 2 geliyor.
Onun da flash yok.
Basic attack at ona.
Yardım.
Aha.
Lee Sin'e vuruyorum ben, Lee Sin'deyim.
Yardım
Tamam buna
Aldım onu.
et lan şu çocuğa.
döndüm.
Bu
Bu
Oğlum kaç
ne?
kim lan?
lan?
Camille de gelmiş lan.
Aa, adam base'den
Top difference.
Geliyor, Storm geliyor.
mi geldi?
Anam 4 level gelmiş. Şu lane'i pushlasanıza ya.
Ben pusharım ya. Kireas bak yine çaldın killleri ya.
Oğlum taşıyorum.
Kardeş gel bir öpeyim lan.
Bunlara var mı?
Bana mı diyor geldi yanım?
Yok şeye
Ha?
Ha.
Kireas'a diyorum da varmış.
1 HP 1 barayım.
Buraya biri gelsin.
Adamlara opu verdi. Opu verdi adamlara.
Open mu yazdılar?
Oğlum direkt
Ha.
Ha?
verdiler mi?
Ha.
Ya bu ne ama rezalet ya.
Mid'e gelin bitirelim o zaman kanka direkt.
Ama adamlar iyi oynuyor diye tryhard oynadık. Yok oldu adamlar bir.
E tamam da niye open veriyorlar ki?
Aa.
Neyse kanka artık nefes alabileceksin ama ya.
Koyduk mu Herald?
İnşallah kanka bakalım. Aa ne yapıyorlar?
Kireas. Kanka her şeyi atlas ya.
Hayvan Kireas ya.
Kanka fena
Tam
Kiraz'a bak
oynuyor.
hayvan
ya.
Adam yemin ediyorum.
ya.
Fena oynuyor.
<laughs> Kiraz'a bak.
Kireas ben gidiyorum bitir. Kireas bitiriyorum.
Aha!
Aa.
Lan bitir.
Allah kurtarsın.
Za.
Yakışmadı kanka.
Za.
Ben aldım.
Pubble Party.
Top laner 6 F4 koymuş beyler.